İnsanlık bunun neresinde? İnsan, in, mağara, sığınağın, san ise ünvan, kudretin. Oldu mu sana insanlık? İnsanlık bunun neresinde? Kolaylaştırın, zorlaştırmayın. Müjdeleyin, nefret ettirmeyin. Sevdirin, korkutmayın derken insan bunun neresinde? Hak bunun neresinde? Kul hakkını kim verecek? Uzaklar isterse yakın, yakınlar isterse uzak. Kim görebiliyor? Kim duyabiliyor? Kim anlayabiliyor? Susmak, konuşmak, yaşamak denen bu hayatta ilim bir noktaydı. Cahiller neden bu kadar çoğalttı? Gönlümüzün bağında özünüzden yakınım derken niye bizi bağladılar başkalarının emrine, biadına? Köle yapmak kimin haddine? Bütün gelen elçiler, yazılar, kitaplar, kelamlar ortadayken, çırılçıplak yalın ayak bir dünyanın, bir menfaatin için neden yaktın ömürleri? Bütün suçu takdir veren yaradana attılar. Tedbir almayan insan, takdir veren yaratan ne yapsın? Çabalamayanın kaderi olmaz. Kaderin çabana bağlı. Söyleyen, var eden, anlamayan, uyanmayan, uyanamayan, bin takla atan, başkalarının himayesinde dayatan inancı yaşıyoruz. Onu sahiplenmiş, onu sahiplenmiş, sürüler halinde ne çok inanmışlıklar, ne büyük kayıplar, ne büyük cehennemler yaşadık. Cenneti yaşamak varken. Bu ne ihtiras, bu ne kibir, bu ne kendini bilmezlik. Çalışmadan, sabretmeden, şükretmeden, paylaşmadan yaşayanlar ne büyük ahmaklık, ne büyük cahillik, ne büyük bilmezlik. Kötülüğü iyilikle sav edin, anlamadık. İyiliği emret, kötülükten uzak dur der, anlamadık. İyilikte yarış der, anlamadık. Uydurulmuş her şeye biat ettik. Sonra takdir Yaradan'ın dedik, tedbir almayı unuttuk. Hak bunun neresinde? Kul hakkını kim verecek? İlk taşı kim atacak? İnsanlık bunun neresinde? Cevaplar beklemekte, sorular çoğalmakta, karmaşa bir bataklık gibi çırpındıkça batan bir insanlık.
Çözümü gören nokta halinde, anlamamak işimize geliyor. Yalan bir dünyadaymış gibi kendimizi kandırıyoruz. Yalan dünya, yalan dünya varsa, bu dünyanın hesabı varsa, bu dünyanın yalanı nerede kaldı? Bu dünyanın hesabı varsa, bu dünyanın yalanı nerede kaldı? İnsanlık bunun neresinde? Bunun neresinde? Neresinde? İnsanlık neresinde? İnsanlık.